Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Ne kadar ufak olursa o kadar çabuk pişer ve daha lezzetli olur. Hem de tavamızın içinde, yemeğimizin içinde kişi başına 5 parça et düşeceğine ufak olduğu zaman ne olur? 10 parça düşer, 8 parça düşer. Önce gözümüz doyar, daha sonra karnımız doyar. Şöyle bir tanesini de göstereyim ben etlerimizin büyüklüğünü. Tabii bu etin orijinalinde, bu yemeğin orijinalinde etler daha büyük. Ama benim size tavsiyem büyük yapmayın. Ne kadar ufak yaparsanız o kadar daha çabuk pişer. Evde hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. Bir tane de havuç katacağım içine. Tenceremizin altını yaktık. Yarım fincan sıvı yağ. Yağımızın ısınmasını bekleyeceğiz. Bir kontrol edelim, yağımız ısınmış mı? Ses geliyor mu? Yağ ısınmış. Yüksek ateşte etimizi kavuracağız. Etimiz kavruldu tam kıvamında gördüğünüz gibi. Bu aşamada havucunu soğanını ilave ediyoruz. Havucu soğanı etle beraber kavurmaya devam edeceğiz. Eğer etimiz yumuşak bir et değilse, sert bir etse havucu soğanı ilave etmeden önce üstüne 3 su bardağı su koyabilirsiniz. Suyu çekene kadar kavurma işlemine devam edebilirsiniz. Yani suyu çektikten sonra sadece yağ kalınca soğanı havucu ilave edebilirsiniz. Kapağı kapatacağız. Altını kısacağız. Etimiz daha fazla kavrulup yanmasın. Hafif hafif soğanların, havuçların olmasını bekleyeceğiz. Yemeğimizi kontrol edelim. Ben bunu ara ara kontrol ediyorum. Bakıyorum soğanları kavrulmuş mu diye. Siz de ara ara kontrol edin. Şehriyesini ilave ediyoruz. Şehriyeyi de hafiften bir kavuracağız. Şehriye şimdi bunun içindeki bütün sıcağı çeker. Etlerde, havuçlarda herhangi bir yanma olmaz. Ta ki ne zamana kadar? Aynı ısıya hepsi gelene kadar. Çok fazla değil. 2 dakika kavurduk şehriyeyi. Hafiften bir rengini atmaya başladı, görüyorsunuz. Rengi dönmeye başladı. Şimdi bunu sadece sıvı yağ ile yaparsak ne yapar? Sıvı yağ dibine çökme yapar. Lezzetsiz olur. Bu aşamada biraz katı yağ kullanabilirsiniz.
Elinizde ne varsa, ben az bir tereyağı atıyorum, yarım yemek kaşığı civarında. Tereyağı soğudukça donar, ete şehriyelere yapışır, daha lezzetli olur. Sıra geldi baharatlarını atmaya. Bir çay kaşığı karabiber. Seviyorsanız pul biberi fazla atabilirsiniz. 2 çay kaşığı pul biber. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Domates biber canlı olsun diye daha katmadım. Domates biberini atıyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz atıyorum. Yeteri kadar atın siz de. Genelde bu yemekte ben suyu göz kararı veriyorum. Sizin için ölçülü vereceğim. Suyumuz kaynamış olacak. Şehriye çok su çeker. 2 su bardağı şehriye, 4 su bardağı kaynamış su ilave ettim. Önce ne yapacağız? Bir kaynamasını bekleyeceğiz. Buharın içinde dönmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra altını kısıp kapağını kapatacağız. Şu anda kaynıyor. Eğer bu işlemi yapmazsak buhar altta kalır, dönme yapmaz. İstediğimiz gibi pilavı bulamayız. Altını kuş gözü yapıyoruz. Ortalama bir 10 dakika dinlendireceğiz. Bu şekilde pişmesini bekleyeceğiz. Şehriyemizi hemen bir kontrol edelim. Kapağını açalım. Şöyle kenardan bir bakalım. İçinde su kalmamış. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. En az 10 dakika dinlendireceğiz bu şekilde. Şehriyemizi karıştırdık. Şehriyeler de şiştikçe şişti. Arkadaşlar tenceremizin altını yaktık. İçinde bir damla su olmayacak. Bir yemek kaşığı tepeleme un. Çorbayı çok acil durumlarda yapabilirsiniz. Unu fazla yakmayacağız. Sadece un kokusu, çiğ kokusu gitsin. Şöyle güzel güzel kokular gelmeye başlasın. Rengini de fazla kaçırmayalım. Rengini fazla kaçırırsak acı olur. Dumanlar çıkmaya başladı. Unumuz yanacak. Altını daha da kısıyoruz. Hemen yağını ilave ediyoruz. Bunda yağı fazla kullanacağım dedim. Bu yağın tamamını kullanacağız. Önce şöyle bir karıştıralım. Bundan sonra unu kavurmamıza gerek yok. Un kavrulmuş olduğundan dolayı 2 yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını iyice bir kavuracağız. Hazır salça midemizi yakıp ekşitmesin. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Tamamen kavurmamız gerekiyor. İyice kavurmamız gerekiyor. Kalan yağı da boşalttık. Kısık ateşte bunu iyice bir kavuralım. Dibine yanmaya başladığı zaman suyunu vereceğiz. Salçamız iyice kavruldu. 200 miligramlık krema var burada. Bunun yarısını kullanacağız.
Kremayla tekrar ne yapacağız? Karıştırmaya devam edeceğiz. Bir su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Kısık ateşte olacak. Birden hamur olmasın. İkinci bardak soğuk suyumuzu da ilave ettik. Önce bir soğuk suyla açacağız. Altı çok kısık olsun ki peşemal kıvamına gelmesin. Kıvam ayarlamasını en son yapacağız. Toplamda 4 su bardağı su vermiş oldum. Bu kaynarken içine 2 tane defne yaprağı atıyoruz. Kısık ateşte bu kaynarken sıra geldi şehriyesini yapmaya. Sos kabımıza bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağ tercihi sizin. Az bir de tereyağı boşaltıyoruz. Bir fincan şehriye boşaltıyoruz. Şehriyeyi iyice kızartacağız. Çorbayla buluştuğu zaman dağılmasın, parçalanmasın diye. Rengini de fazla kaçırmayacağız. Ara ara şehriyeyi kontrol ediyoruz. Tereyağın köpüğünden dolayı şehriye yanar içinde fark etmeyiz diye. Şehriyemiz kavruldu. Hemen ocaktan alıyoruz. Şöyle rengini de gösterelim. Çorbayla buluşturduk. Hemen içine bir su bardağı da kaynayan su ilave ettim. Teli içinden alıyorum. Bundan sonra tahta kaşıkla devam edeceğiz. Şehriyeleri parçalamamak için. Kısık ateşte ortalama 5 dakika kaynatacağız. Ondan sonra dinlenme aşamasında şehriyeler içinde kendiliğinden olacak. Çorbanın sıcağıyla. Çorbamız kaynamaya başladı. Tuzunu atıyoruz. Yeteri kadar. Az bir de karabiber atıyorum. Başka baharat kullanmayacağız. Kepçeyi dolduruyoruz. Bir kere tabanını değdiriyoruz. Çektiğimiz anda bir daha damlama yapmaz. Kepçenin dışına yapışan sosları ne yapar? Dibine süzer. Şöyle az bir de kaşar verelim. Kaşar kesinlikle şart değil. Elinizde varsa kaşar katabilirsiniz. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. Sizi mahcup düşürmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yaparız. Çevirelim. Afiyet olsun. Şöyle bir çevirelim.